Bir dakika bir dakika anlamadım. Eski sevgilinle mi?
Sakinim.
Pardon da eski sevgilinle görüşüp ne yapacaksınız? Ben onu anlamadım yani. Ne yapacaksınız?
Medeni insanlarız sonuçta.
Lan nasıl en büyük hakkın senin? Lan nasıl? Lan!
Cemre, ben eski sevgilimle görüşebilir miyim?
Görüş anasını satayım. Görüş.
Görüş. Seks.
İyi. Bir kere mi?
Bir kere.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Gel lan.
Tamam.
Gördünüz, hepiniz duydunuz bunu. Tamam, anlaştık. Sen de görüşebilirsin.
Okey. Bir kere mi?
Bir kere.
Bir kere.
Tamam, anlaştık.
Gel gelelim hiçbirimiz godoş değiliz.
Tabii ki de görüşebilir. Medeni olun biraz. Lütfen ya.
Tabii ki. İlk öpüşme anlarını anımsarlar. Eski günlerini yad ederler.
Görüşür tabii ki de, ne var bunda ya?
Tabii ki görüşebilir yani, bunda ne var ki? Ben bütün eski sevgililerimle görüşüyorum. Hatta eski sevgilimin yeni sevgilisiyle ve benim kendi sevgilimle de birlikte couple falan yapıyoruz.
Peki fil takla atabilir mi? İnek uçabilir mi?
Hiçbir şekilde hiçbir şartta görüşemez. Hayır, çok istiyorlarsa kara toprakta görüşsünler, bana ne?
Ben bir şok. Vay. Beraber mi uyuyacaksın? İyi hadi bak. Korunun ama, tamam mı? Ben de seni çok seviyorum aşkım, öptüm.
Gevşek gevşek hareket. Hiç sevmem.
<laughs>